Kuku ve Zamanın Sırrı. Ormanın en renkli papağanı Kuku, parlak yeşil tüyleri, mavi kanat uçları ve turuncu gagasıyla hemen fark edilirdi. Gözleri merak dolu, sesi neşeli ve her zaman yeni şeyler öğrenmeye aç bir kuştu. Bir sabah ormanda gezinirken yerde parlak bir şey fark etti. Yaklaştığında eski ve tozlu bir kum saati buldu. Kum saatinin camı ışıldıyor, içindeki kum yavaşça akıyordu. Üzerinde şöyle yazıyordu: "Zamanı iyi kullan, hayatını güzelleştir." Kuku kafasını yana eğdi ve düşündü. Zaman mı? Onu nasıl iyi kullanabilirim ki? Tam o sırada ormanın en bilge kuşu Baykuş geldi. Kuku'ya gülümseyerek dedi ki, "Zaman herkes için çok değerli bir hazine Kuku. Onu iyi kullanmak için üç şeyi öğrenmelisin. Plan yapmak, sabırlı olmak ve anı yaşamak." Kuku, Baykuş'un sözlerini dinledi ve bu üç sırrı öğrenmek için maceraya atıldı. İlk olarak gününü planlamaya karar verdi. Sabahları öğrenmeye, öğleden sonraları oyun oynamaya, akşamları ise dinlenmeye ayırdı. Plan yapmaya alışık olmayan Kuku önce zorlandı ama sonra öğrendi ki plan yapmak gününü daha verimli ve eğlenceli kılıyormuş. Artık sabah erkenden uyanıp yeni şeyler öğreniyor, öğleden sonra dostlarıyla oyunlar oynuyor, akşamları da güzelce dinleniyordu. Plan yapmak aslında çok güzelmiş diye düşündü mutlu mutlu. Sonra yeni bir şarkı öğrenmek istedi. Ama birkaç denemede başarılı olamadı ve biraz üzgün hissetti. Pes etmek üzereyken baykuş yanına gelip dedi ki, "Sabırlı ol Kuku, güzel şeyler zaman alır. Her denemede daha iyi olacaksın." Kuku pes etmedi. Her gün çalıştı, tekrar etti. Birkaç hafta sonra o muhteşem şarkıyı öğrenip ormandaki dostlarına söyledi. Hepsi çok beğendi. Kuku artık sabrın ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Son olarak geçmişte yaptığı küçük hataları düşünüp üzülmeye başladı. Baykuş ona şöyle dedi: "Geçmiş geçti, geleceği ise tahmin edemezsin. En önemli şey şu anı, bu anı mutlu ve dolu dolu yaşamaktır." Kuku o günden sonra ormandaki her çiçeğin kokusunu içine çekti. Arkadaşlarıyla neşeyle uçtu, anın tadını çıkardı. Günler geçtikçe Kuku kum saatine baktı ve artık zamanı çok daha iyi kullandığını fark etti. Plan yapıyor, sabırlı oluyor ve anı yaşıyordu. Artık sadece ormanın en renkli papağanı değil, aynı zamanda en akıllı ve mutlu kuş olmuştu.